Merhabalar. Glutatyonla ilgili genel bir bilgilendirme yapalım. Çünkü glutatyonu son zamanlarda biraz daha fazla duyuyorsunuz ve özellikle tedavilerde kullanmak için hangi konularda işime yarar, benim olan rahatsızlıklarımda glutatyon tamamen geçirir mi gibi sorular soruluyor. Kronik hastalıklarda, yani kronik inflamasyonla giden, kronik bir kalp hastalığınız, tansiyon hastalığınız, şekeriniz varsa ya da vücudunuzda fazla kilo taşıyorsanız, obeziteniz varsa, şeker hastalığı gibi farklı rahatsızlıklar, otoimmün hastalıklar, tiroid gibi rahatsızlıklar, eklem romatizmaları, herhangi bir şekilde romatoid artrit, migren, yani vücudunuzun dengesinin bozulduğunu gösteren, sizin günlük hayatınızı olumsuz etkileyen kronik hastalıklarda bir inflamatuar süreç var demektir. Bu da vücudunuzda bir dengeye ihtiyaç olduğunu ve bazı destekler kullanmak gerektiğini gösteriyor. Günlük hayatta ya da çok yorgun hissediyorsanız, sabah kendinizi yataktan zor kaldırıyorsanız, gün içinde enerjiniz sizin yapmanız gereken işlere gerçekten yetmiyorsa, dinlenme ihtiyacı hissediyorsanız kronik inflamasyon var. Peki bu durumda ne yapabiliriz? İşte tam burada glutatyon bizim için çok güzel bir destek. Glutatyon özellikle vücudumuzda aslında yiyeceklerle, özellikle sülfür içeren gıdalarla beraber bu hani kokulu dediğimiz yiyecekler, karnabahar gibi, pırasa gibi, lahana gibi, soğan, sarımsak gibi yiyeceklerin içinde bol bol bulunuyor. Ve vücudu inflamasyon sürecini rahatlatan, vücudu yenileyen aslında bu yiyecekler önemli bizim için. Ama kronik bu tip rahatsızlıklarınız varsa o zaman daha fazla desteğe ihtiyaç oluyor ve yiyeceklerle aldığımız miktar sizin bu inflamasyon sürecinizi geriye döndürmeye yetmiyor. Dolayısıyla glutatyonu biz damar yoluyla size verdiğimizde genel anlamda vücudunuzdaki bu iyileşmeyi kolaylaştırıyoruz ve bu süreci biraz daha tersine çevirebiliyoruz. Peki yiyeceklerle alsak yeter mi diyeceğinizi duyuyorum. Evet, sülfür içeren gıdaları bol bol tüketebilirsiniz. Bu hepimiz için çok önemli ve sağlıklı. Ama yiyeceklerle aldığınız miktar kronik rahatsızlıklarınız varsa yeterli gelmeyecektir. Oral glutatyon tabletleri, bazı bağışıklığı yükselten, bu tip oksidasyon süreçlerini geriye döndürebilen tabletler kullanılabilir. Ama deniyor ki çalışmalarda göstermiş ki ağızdan aldığımız glutatyonla ilgili preparatların mide asitlerinden dolayı parçalandığı ve yeterince emilmediği gösterilmiş. Dolayısıyla damardan verdiğimiz hızlı bir şekilde vücudumuzu temizleyecek glutatyon çok daha bağışıklığı güçlendiriyor, vücudunuzu güçlendiriyor, kronik inflamasyonlarda bize destek oluyor. Nasıl uyguluyoruz? Genellikle ortalama 5 seans şeklinde ve haftada bir şeklinde uyguluyoruz bu süreci. Glutatyon preparatını serum fizyolojikle damardan serum şeklinde verdiğimizde yaklaşık olarak yarım saatlik bir süreç alıyor kişilerde ve genel anlamda daha iyi hissetme, yorgunluğun azalması, kendinizdeki enerjinin artması, vücudunuzun sanki biraz hafiflediğini hissetmek gibi süreçleri görüyoruz. Yine cilt renginde açılmaların görüldüğü, Cildin biraz daha elastikiyetinin arttığı, kolajen yapımının arttığı, biraz daha cilt kalitesinin arttığını gösteren çalışmalar da var. Dolayısıyla kronik alerjik durumlar, kronik tüm rahatsızlıklarda genel anlamda anti-aging olarak hiçbir şeyiniz olmasa bile vücudumuza destek olarak glutatyon tedavisini damardan alabiliriz ve genel anlamda sizin tüm vücudunuzu destekleyecek, bağışıklığınızı güçlendirecek bir tedavi olacaktır. Sevgiler.